Öfke. Öfke arkadaşım. Kırmızı yanak benimle geziyor oldum olası. Saçının altında cılk yaralar var. Okulda yatıyor. Yoktur anası. Sessizken duyarım haykırışını. Sade soluması adım atarken. Birine sövüyor, anlamıyorum. Duası bitip de sağa yatarken. Sabah yıkıyoruz yüzlerimizi. İlk iş ağlaşıyor itfaiyelerle. Okulda yatıyor, asla uğraşmaz. Takım elbiseli kafiyelerle. Bayramları bir kutuda geçirir, taş üstünde, yerde, ıslak betonda. Çocukları sever. Bazı köpekler coşkuyla gelirler, ne varsa onda. Yanağı çok kızıl, resim çektirmez. Taramaz taraklar cılk saçlarını. Acıksa kemirir çocukluğunun kopmuş salıncaklı ağaçlarını. Adını bilmedim, atı olmadı. on sekiz Eylül'de zehirlediler. Ayak uçlarında bir milyon köpek ürdüler, ürdüler, yine ürdüler. Birlikte yürürdük, ateşle hava, toprakla gökyüzü, kılıçla biley. Öfke arkadaşım ondan korkardı, gömüldüğü halde dirilen her şey.